otuz bir Mart iki bin yirmi iki Kuşadası Kefal Avı. Mehmet abi güzel bir vuruş aldı. Yaklaşık iki kilo civarında bir balık. Şu an balık geliyor.
Birden bir hızlanıyor. Bana
Mehmet abi o balık ben sana söyleyeyim en az on dakika seni uğraştırır.
yok ya. Kıyıya geldiği zaman derleniyor.
Vallahi. He, kıyıya gelince işte onu söylüyorum. Kepçeyi görünce. İstiyorsan kuma çık.
Yok ya, kepçe gerek yok, alırım ben onu.
Arkasındaki beden kaç, kaçlık?
yirmilik.
Niye öyle ince kullanıyorsun ki abi?
İnce vuruyor.
Kuşadası Sarp avı.
Fırsat olmasın.
İbo kepçeyi al.
Ha?
Hocanın kepçesini al.
Dur atayım ya. Benimki nerede abi?
Şu araya sıkıştırsan alırız onu ya.
Alırız ya.
<clears throat> İbo, kepçeye de gerek yok ya. Şu araya sıkıştırsın, oradan alırsın sen.
Şöyle geliyoruz.
Evet. Balık yaklaştı.
Kiloluk mu? Kiloluk mu?
Kilo ya.
Olabilir.
Balık kendini gösterdi.
O kaçırdı ama karışmam ha.
Şuraya getirir ya. Şuradan alır. Araya sıkıştırsa alırsa elini al ya.
Ya dokunmam, balık kokuyorsun. Görmesin abi, görmesin. Orkinos. Nerede?
Önünde abi, şurada balık. Yok ya. Bir kilo, bir kilo anca var. Bir kilo anca var. Solda. Solda, solda.
Zaten buraya geldi mi tehlike.
Yaklaşınca hırçınlaşıyor.
Geliyor şerefsiz bak. Konuşuyor. Gönderemiyorsun.
Acele etme abi.
Benimki, benimkiyle dolaştıracaksın şimdi. Evet ama geri git ya.
Bence buraya gel Mehmet abi.
Gerek yok ya. Ya ben ortaya gideyim, sen şey ayarla.
Bence buraya gel Mehmet abi. Buradan alırsın onu. Heh. Şamandırayı tutma abi. Bir kilo ya.
Ya.
Bir kilo en fazla Mehmet abi. Evet tamam geldi.
Al. Al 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 kepçeyi al abi direkt.
Evet arkadaşlar balık geldi.
Böyle mi dayı, böyle mi doluyor?
Eski kefalcilerden Mehmet abi. Balığı çıkaracaksın mı abi?
Görelim abi.
Ne yapıyorsun Engin abi?
Sen neredesin ya, merak ettim seni.
Ben buradayım. Alaçatı'daydım abi. Benim aldığım balığa bak sen, boş ver onu. Orada bak.
Hey, senin balığın daha güzel. Senin balığın büyük.
Benimki abi büyük değil o. Güzel balık o. Değerli balık.
YouTube'da Kefal Mehmet diye paylaşım
Tabii. Sağlam yemiş ama ha yine.
Tekne miymiş?
Evet. Herkese iyi seyirler.
Kefal.